O koyun ölmüş de baba. Babam koyuncu, çoban. Ben de o arkasından dağ tepeye koşuyordum küçükken. Hayvanları seviyordum. Tanam da hastalanmıştı, veterinere getirdim opaya. İyileşsin diye korkuyordu. Gittim, kamyonun arkasına binmişti, korkuyordu. Arkasına geçtim, bindim, sarındım, getirdim. Veterinerde iğne falan yedi, serum falan. Geri getirdim. Ondan sonra koyun falan gittim. Doğurdu. Ondan sonra zaten dede mesleği babam da. İnşallah devam ederiz. Koyunu seviyorum. Küçükten beri seviyorum. Yere de böyle koşturuyorum. Koyun peşini seviyorum. Koyun kayboluyor, ağlıyorum. Ölüyor, ağlıyorum.